Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda su miktarına göre ilaç dozu hesaplamasını size göstereceğim. Öncelikle bitkilerimizde kullandığımız ilaçların dozunu iyi ayarlayamadığımız takdirde yüksek dozdan dolayı bitkilerimiz zarar görmektedir. Sol fotoğrafta görüldüğü gibi yüksek doza maruz kalmış bir fasulye bitkisinin yaprakları yanmıştır. Bu tür olaylarla karşılaşmamamız için ilacın dozunu iyi ayarlamalıyız arkadaşlar. Hesaplamasını iyi yapmalıyız. Öncelikle aldığımız ilaçların arka tarafında sağ tarafta görüldüğü gibi bir tablo bulunmaktadır. Bu tablonun içinde kaç litre suya ne kadar ilaç koyulacağı yazmaktadır. Biz de bu bilgilerden yola çıkarak kendi hesaplamamızı yapacağız arkadaşlar. Burada tabloyu daha belirgin hale getirdim. Öncelikle örnek olarak armut kara lekesini bakalım. 100 litre suya 150 gram ilaç koymamızı söylüyor. Tabi biz 100 litre suya değil de bir sırt pompasına veya 5 litrelik bir pompaya veya 2 litrelik bir pompaya bu ilacı yapacaksak bunun hesaplamasını nasıl yapacağız size göstereyim arkadaşlar. Öncelikle bu örneğimizi yapalım. 100 litre suya 150 gram. Öncelikle 150 gramı 100 litre suya bölelim arkadaşlar. Bunun sonucu olarak 1,5 gram çıkıyor. Demek ki biz 1 litreye 1,5 gram ilaç koymalıyız. Diyelim bizim 5 litrelik bir pompamız var. 5 çarpı 1,5. 5 çarpı 1,5 yaptığımız zaman arkadaşlar 7,5 gram oluyor. Demek ki biz 5 litre pompamıza bu ilaçtan 7,5 gram koymamız gerekmektedir. Bir başka hesap yapalım. Diyelim bu da 300 gram koyulsun 100 litreye. Yine aynı şekilde 300 gramı 100 litreye bölüyoruz. Sonuç 3 çıkıyor. Demek ki litre başına 3 gram ilaç koymamız gerekiyor. Diyelim gene bizim 5 litrelik bir pompamız var. 5 çarpı 3 yaptığımız zaman 15 gram. 5 litrelik pompaya 15 gram bu ilaçtan koyabiliriz arkadaşlar. Daha değişik bir şey yapalım. Bu sefer de 100 litreye 30 gram koyulan bir ilaç olsun. Aynı şekilde 30'u 100'e bölüyoruz arkadaşlar. Bunun sonucu da 0.3 çıkıyor. 0.3 çıkıyor arkadaşlar. Diyelim biz gene 5 litrelik bir pompamız var. 5 çarpı 0.3 dediğimiz zaman 1.5 çıkıyor arkadaşlar. Demek ki biz 1.5 koyuyoruz 5 litre pompaya. Hesaplamamız bu şekilde arkadaşlar. Bu hesaplama sıvı ilaçlar için de geçerlidir. Sıvı gübreler için de geçerlidir. Zaten ilaç veya gübrenin arkasında bu şekilde bir tablo bulunmaktadır arkadaşlar. Bu tabloya baktığımız zaman hesaplamamızı bu şekilde yapabiliriz. Herkese hayırlı çalışmalar.